Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün rotamızı Efeler Villalar bölgesine çektik ve bu yeni güzel konseptli villamızın tanıtımı için geldik. Tam müstakil, otoparklı, havuzlu, üç artı bir ayrı mutfaktan oluşan güzel konseptli bir yapımız. Dış cepheden de tekrardan dediğim gibi harika konsept. Şu an bu bölgelerde gerçekten artık müstakil villa, mantıklı villa alabilmek için mümkün değil gerçekten. Çünkü fiyatlar yeni yapılan villaları gördükçe fiyatları ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bu villamız fiyatı on üç milyon beş yüz bin T L. Satışta olan şu an satış rakamı. Gerçekten fiyat hesaplamasına gittiğimizde, analizini yaptığımızda gerçekten şu an artık bu fiyatlara dahi satmak zararına diyebileceğimiz bir satış fiyatı. Şunu baz alırsak ortalama şu an bu bölgede yeni villa, e, arsa satışları altı milyon T L, üç yüz metrekare arsaların fiyatı altı milyon T L satışları. Ortalama beş altı milyon da bir maliyetini hesaplarsak on iki milyona zaten şu an bu villa maliyeti diyebileceğiz. on üç milyon beş yüze de satışa sunulmuş. Şimdi bunun şu an uygun satılmasının sebebi villa sahibi arsayı daha önceden aldığı için villayı da birkaç ay önce tamamlayıp satışa sunduğu için şu an herhangi bir şekilde yeni yapılan villalarla kıyaslamadığından dolayı villamızın fiyatı uygun. Gerçekten şu an Efeler bölgesinde üç yüz metrekare bir arsa almak istediğinizde altı milyonun altında bulmak imkansız. Artık altı milyon ve üstünde bir arsa maliyeti bir villayı inşa etmekte şu an tam müstakil bir villayı inşa etmekte belediyedeki evraklardan tutup projeyi hazırlaması ve bitimine kadar beş buçuk altı milyon civarında zaten bir maliyetle villa inşa ediliyor. Bunu hesapladığınızda zaten villanın fiyatı ortaya çıkmış olacak. Bu güzel eşsiz villayı da tanıtmak için biz geldik. Şu an bulunduğumuz bölge otopark alanı ve ön cepheye bakan güzel kullanışlı büyük bir havuz alanı. Hemen girişte güzel bir giriş bölümü hazırlanmış ve güzel konseptlendirilmiş bir otoparkın üstünde güzel bir çalışma yapılmış. Aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Bahçe duvarlarımızın üzerinde de alüminyum korkulukları yapılmış. Gerçekten güzel ve aydınlatmalar da bahçe üzerinde var mevcut. Güzel böyle havuzun da ön tarafta gördüğünüz gibi gerçekten güzel. Büyük uzunlamasına ve geniş enine güzel kullanışlı bir havuz ve önünde de güzel hem veranda olarak kullanabileceğiniz hem de şezlonglarınızı indirip havuzun keyfini çıkaracağınız bahçe içerisinde yeterince alanınız mevcut. Ve dış cepheden de gördüğünüz gibi güzel patlamalı doğal taşlardan yapılmış güzel böyle mermerden yapılmış bahçe alanı. Seramiklerden değil gerçekten mermerle bahçe alanı tasarlanmış. Mermerin maliyetini kendiniz zaten biliyorsunuz. Yüksek bir maliyette inşa ediliyor artık. Böyle güzel geldiğimizde arkaya doğru hemen ön tarafta giriş bölümünde güneş kırıcıları yapılmış. Spot aydınlatmalarla da aydınlatmış. Gerçekten güzel bir görüntüye sahip olmuş burası. Böyle hemen dış cephesinde de giriş bölümünde de güzel seramikler kullanılmış. Böyle bahçe alanını görebiliyorsun. Peyzaj düzenlemesi harika bir görünüme sahip olmuş. İçerisinde çam ağaçlarımız güzel böyle yeşilliklerle de yapılmış. İçerisinde küçük çeşit çeşitlerin ismini bilmediğim güzel çiçek tarzında ağaçlar da dikilmiş. Böyle bahçemiz arka taraftan böyle üç köşesini alacak şekilde tasarlanmış bir bahçe alanımız mevcut.
Gerçekten güzel bu villa. Yani villa almak istediğinizde alabilecek liste içerisine bu villayı ekleyebilirsiniz. Gerçekten maliyetini artık diyebileceğimiz satış fiyatı burası. Yapışık nizamlara dahi on üç, on iki, on bir, on dört satış fiyatları istiyor. Artı bu müstakil villayı da on üç milyon beş yüz bin T L'ye gelip talep ettiğinizde pazarlığıyla beraber alırsanız gerçekten müstakil bir villayı uyguna aldım diyebileceksiniz bu villada. Hemen iç kısmı tasarımına geldiğimizde renk uyumları gerçekten harika. Böyle gördüğünüz gibi vestiyer alanındaki beyaz ve krem tonlarında bulunan renklerin uyumu gerçekten güzel olmuş. Güzel bir vestiyer alanına sahip olacaksınız. Giriş bölümünde akıllı ev sistemli bu villamız güzel böyle spot aydınlatmalarla da giriş bölümü aydınlatılmış. Gerçekten güzel. Böyle merdiven altındaki bulunan seramik çalışması banyo, lavabo ve W C alanında gerçekten güzel bir görünüme sahip olmuş. Seramik çalışma renk tonu gerçekten harika. Böyle arkasında havalandırma penceresi bırakılmış. Güzel. Geniş ve kullanışlı merdiven altındaki alan. Biz ayrı mutfak olduğu için hemen mutfak alanımıza girelim. Gerçekten güzel. Büyük bir mutfak alanına da sahip olacaksınız. Kapı ve bütün pencerelerimizde otomatik panjur sistemimiz mevcut. Güzel, geniş kullanışlı bir mutfak alanı burası. Güzel böyle gördüğünüz gibi gri renk tonlarında güzel bir mermer kullanılmış. Beyaz ve krem renk tonlarında da kapak dolapların rengi uyumu güzel. Burada led aydınlatmamız gidip geliyor. Bu tamir edilip size o şekilde teslim edilecek güzel bir görüntü var içerisinde aydınlatma olarak. Burada bir pencere bırakılmış. Güzel üç adet şeklinde avita tarzında. Güzel led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. E, duman sensör sistemi hazır. Bir şekilde herhangi bir şekilde gittiğinizde yurt dışından gelip talep ettiğinizde ya da Türkiye içerisinde gelip talep ettiğinizde denize gittiğinizde oradan villanızı kontrol edip bakabilirsiniz villanıza güvenli bir şekilde, kafanız rahat olacaktır. Gittiğiniz her yerden villanızı takip edebilirsiniz. Buradan böyle sürgülü kapımızı açtığımızda güzel bir kış masası indirip burada zaman geçirebileceğiniz bir alanınız mevcut olacaktır mutfak içerisinde. Şuraya da gerçekten güzel, büyük bir aileyseniz burada büyük bir yaşam alanı sürdürebileceğiniz bir alan. Buraya güzel, şık, büyük bir yemek masası indirdiğinizde içerisinde yemeğinizi yiyip salon alanınıza geçebileceksiniz. Televizyonunuzu da kurabileceğiniz bir alanınız. İçerisinde buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, set üstü, davlumbaz, mikrodalga, <clears throat> bütün beyaz eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz alanlarınız içerisinde hazır. Gelip yerine direkt yerleştireceksiniz. Tek yapmanız gereken bu villayı döşeyip, tasarlayıp içinde güzel bir yaşam sürmek. Burada otomatik panjur sistemimizi ben açmadım çünkü güneş direkt gün batımı olduğundan dolayı içeriye vuruyor. Bu güzel görüntüyü gelip yerinde görmenizi istiyorum. Çünkü kameraya tam tersine baktığımızda içerisi karanlık gözüküyor. Burada da büyük, geniş, gerçekten geniş, kullanışlı bir salon alanı sizi karşılayacak. Spot ve led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Burada da duman sensör sistemi hazır. Televizyonunuzu isterseniz karşıya direkt getirip kurabilirsiniz. Buraya gerçekten kendiniz güzel büyük bir televizyon ünitesi tasarladığınızda harika bir salon içerisinde görünüme sahip olacak. İstediğiniz gibi de oturma grubu yerleştirebilirsiniz burada. Ben direkt isterseniz otomatik panjur sistemini de açayım. Ön tarafta havuz alanında da güzel bir Veranda alanı önde olacak. Buraya güzel bir kış masası indirdiğinizde gün batımlarınızı burada yemek yerken ya da kahvenizi sohbet ederken misafirleriniz geldiğinde güzel bir şekilde güzel bir gün batımı karşısında havuz görüntü manzarası şeklinde zamanınızı geçirebilirsiniz. Gerçekten burası çok özel ve çok güzel bir alan. İçerisinde de üç adet sabit cam kullanılmış. Güzel. Biz gelelim hemen üst katlara doğru çıkalım. Salonumuzu, mutfağımızı, alttaki vestiyer alanımızı gördük. Sade, şık, geniş, kullanışlı bir de merdivenimiz var. Sensörlü spot aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Güzel bir şekilde gerçekten güzel. Merdiven genişliği güzel, bir metrenin üstünde. Bunlar ferah merdivenler olması merdiven boşluğunun havada akılıyor ve güzel. Hemen böyle üst kata geldiğimizde bizi üç adet sabit cam alanı karşılıyor merdiven boşluğunda. Bu gün ışığının içeri girmesi gerçekten güzel bir görüntüye sahip olmuş. Avize böyle güzel bir tane kullanılmış. Merdiven boşluğunda da spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Biz hemen gelelim. Merdivenlerden çıktığımızda bizi ortak kullanım alanı olan banyo ve W C alanı karşılıyor. Renk tonlarını görebiliyorsunuz değil mi? Seramikleri gerçekten güzel. Bu villada farklılık olarak bu renk, seramik renk tonları gerçekten harika. Görüntüsü de bir o kadar güzel. Burada havalandırma penceremiz mevcut. Burası da çamaşır makinesi bölümünüz. Buraya da termosunuzu kurabileceğiniz bir alanınız. Klozetimiz, lavabomuz. Burada gerçekten geniş, büyük bir duşakabin alanı bizi karşılıyor. Seramik renk tonları iç kısma göre farklı kullanılmış. Ahşap renk tonunda görüntüsü güzel. Spot aydınlatmalarla da aydınlatmış. Gerçekten sade bir banyo alanına sahip olacaksınız. Sade olması her zaman güzeldir. Biz hemen gelelim ilk odamıza. Odanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Gerçekten çok havadar ve güzel. Ben bu otomatik panjur sistemini de açmadım. Çünkü güneş batımı olduğu için, gün batımı olduğu için direkt içeri vuruyor. Karanlık görmemesi için iki adet de penceremiz yatak başlığında bulunuyor. Yatak başlığı şu şekilde geldiğinde karşıya T V sistem tesisatı çekilmiş, televizyon kurabileceğiniz bir alanınız mevcut. Dilerseniz buraya gardırobunuzu kurarsınız, dilerseniz de sağ tarafa gardırobunuzu kurabilirsiniz. Burada da spot aydınlatmalarla aydınlatması çok şık ve güzel bir görüntüye sahip olmuş. Burada bir balkon alanımız mevcut. Hemen gelelim balkonumuza. Gerçekten güzel, havadar bir balkon alanınız. Korkulukları cam balkonlardan yapılmış. Güzel alüminyum korkuluklar da mevcut. Burada da güzel bir havuzunu doldurduğunuzda güzel bir manzaranız olacaktır. Görüntü manzaranız bahçe içerisinde. Hemen gelelim yavaş yavaş diğer odamıza doğru. Gerçekten bu villa güzel, şık, alınabilecek villalardan bir tanesi. Gelip talep ettiğinizde, yerinde gördüğünüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu villaya sahip olacağınızı umuyorum. Şimdi gelelim. Burada da iki adet sabit cam kullanılmış. Yatak parçası şu şekilde düşünüldüğünde karşıya da aynı şekilde T V sisteminiz tesisatı çekilmiş. Televizyonunuzu kurmanız yeterli olacaktır. Odalarda televizyon isterseniz o da. Buraya da güzel şık bir gardırop kurarsanız güzel bir sahip olacaksınız. Buradan da sürgülü kapıyla az önceki balkon alanı açılıyor. Bu da güzel şık odalarımızdan bir tanesi.
Biz ebeveyn banyolu ebeveyn odamıza gelelim. Gerçekten çok büyük bir oda alanı. Büyüklüğü gerçekten harika. Kullanabileceğiniz eşyalarınızı istediğiniz gibi içerisinde tasarlayabileceğiniz geniş kullanışlı ebeveyn odası. Bir adet Fransız balkonumuz mevcut. Bir adet de sol taraftan bir balkon alanımız mevcut. Ebeveyn odasının cam korkuluklu, güzel, geniş, kullanışlı ebeveyn odası olarak kullanacağınız ebeveynlerin kullanacağı balkon. İdeal büyüklükte güzel. Burada yatak başlıklarında iki adet aydınlatmamız mevcut. Buradan açılıp kapanıp kitap okumak istediğinizde akşamları buradan açıp kapatabileceksiniz. Şu şekilde yatak başlığını düşünüldüğünde karşıya da televizyonunuzu kurmak isterseniz buraya da gerçekten çok büyük, güzel, kullanışlı gardırop yerleştirebileceğiniz bir alanınız oda içerisinde mevcut. Bu çok güzel bir şey. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Aynı şekilde aynı güzellikle aynı işçilikten tasarlanmış bir ebeveyn banyonuz. Gerçekten ideal ve büyüklükte güzel kullanışlı bir banyo alanı. Villamızın satış fiyatı on üç milyon beş yüz bin T L. Başlangıçta da söylediğim gibi bir arsanın fiyatı şu an üç yüz metrekare arsanın fiyatı altı milyon T L. Maliyetlerini de belediyedeki evraklardan tutup son güne kadar beş milyon beş yüz altı milyon civarlarında bir maliyet. Yani bu ortalama on iki milyona bu villayı inşa edebileceksiniz. Ama villamız bir iki ay önce yapılıp satışa sunulduğu için arsayı da daha önceden sahibi aldığından dolayı şu anki satış fiyatımız uygun tutuluyor. Ve siz de bu fırsattan yararlanmalısınız diye düşünüyorum. Gerçekten bu villa güzel oldu. Sizin de düşüncelerinizi yorumlarda almak istiyorum. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.